T R yedi yirmi dört sesli köşelerde Tarık Toros'un kaleme aldığı "Tutuşturulan fitil baruta ulaştı" başlıklı yazısını sunuyoruz. Şu son beş altı yıldır halının altına süpürülen ne varsa bir bir ortaya çıkacak. Hangi kanunla yargılanırlarsa yargılansınlar, kamu vicdanı dahil, kafalarını bir daha kaldıramayacaklar. Çocukları, torunları, torunlarının çocukları da bunlardan utanacak. Belki kimliklerini değiştirecekler. Yıllardır biriken iltihap patlayacak ve ortalığı irin götürecek. Bunun için bastırdıkça bastırıyor, hedefe ulaşmak için her yolu mübah görüyorlar. Hiçbir kutsalları yok çünkü. En son alevlenen dövizi tutmak için üç dört günlük tampon tedbir aldılar. Örtülü faiz artışı oldu. Londra'da gecelik döviz takas faizi yüzde doksanlara fırladı. Dış güçler operasyon çekti, demir yumruğumuzu vurduk, dolar toparladı. Diledikleri gibi sunabilirler. on yedi Aralık iki bin on üçte suçüstü yakalanan iktidar boğazına kadar pisliğe batmıştı. Denize düştü, yılana sarıldı. Türkiye o günlerde bu beladan kurtulamadığı için şimdi beş sene sonra yine bir yerel seçimde bu defa giderler mi soruları havada uçuşuyor. Şu ara sık işittiğim iki sorudan biri de bu. Diğeri ise Brexit'te son durum ne? İki aydan fazla oluyor. on yedi Ocak'ta Birleşik Krallık Avrupa Birliği'nden sert çıkışa yürüyor yazısında önünü arkasını anlattım. Yeni bir şey yok. Devlet gibi devletlerde büyük sürprizlerle karşılaşmaz, yaşananlar ışığında olasılıkları kestirebilirsiniz. Türkiye öngörülebilir ülke olma şansını yıllar önce yitirdi. Her geçen senede bunu katladı. Zulüm yarın sabah bitebilir, on yıl daha sürebilir. Bu belirsizliğe katılmayan varsa öngörüsünü merak ediyorum gerçekten, bana yazabilir. Daha ilk aylarda canlarını sıkan polisleri, savcıları, hakimleri açığa aldılar. Sonra ihraç edip tutukladılar. Niye? Görevlerini yaptıkları için. O gün ses verilmediği için tren kaçtı. Yüzlercesi hücrede kafayı yesin diye tutuluyor. Çünkü iktidarın kirli sicilini en iyi onlar biliyor. Başka bir zaman dilimi olsa hepsini kurşuna dizerlerdi. Yapamadıkları için içeride çürütüyorlar. Daha yeni Çağdaş Hukukçular Derneği Başkanı Avukat Selçuk Kozağaçlı'nın yargılandığı dava karara bağlandı. Onlarca avukata hapis cezası yağdırıldı. İstatistik tutmak çok zor. altı yüz avukat tutuklu. Bunlardan iki yüz kırk sekizi toplam bin altı yüz üç yıl hapis cezasına çarptırılmış, barolardan tık yok. Şu son bir haftaya bakın. Bir halk anca böyle kışkırtılır. Eğer insanlar birbirlerini boğazlamıyorsa yine milletin sağduyusundan ya da korkudan bilmiyorum. Şunu biliyorum, tutuşturdukları fitil bitti, baruta ulaştı, henüz patlatmadı diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.